Herkese merhabalar. Biliyorum yine uzun bir ara verdim. Çünkü gökyüzünde çok olumlu şeyler görmediğimde biraz geriye çekiliyorum. Yani bilin ki Elvan ortalarda yoksa bir şeyler olacaktır. O yüzden de çok fazla bunları dile getirmek istemiyordur. Çünkü kehanet şöyle bir şey arkadaşlar. Kehanet yaptığınızda ve o gerçekleştiğinde ve önüne geçemediğinizde sadece kehanet yapıp yani uyarıları yapabilirsiniz belki insani bir şekilde ama onun dışında çoğu şey sizin dışınızda. Çok büyük bir düzen var ve o düzen şeklinde gelişiyor. O düzenin istediği şekilde gelişiyor. Ve orada kendinizi aciz hissediyorsunuz. O yüzden ben artık çok böyle kötü şeyleri olacak, kötü şeyleri söylemeyi sevmiyorum. Ama yine tabii ki de bazı konularda sizleri uyarmaya devam ediyorum. Şimdi size bir bayram hediyesiyle geldim. Ailenizin astroloğu YouTube'a geri döndü. Çünkü keyfim, neşem oldukça yerinde bugünlerde. Hem bir bayram enerjisi, yani hepimizin içinde olsun dilerim. Umarım sevdiklerinizle bir aradasınızdır. Sevdiklerinizle bir arada olamasanız da umarım sevdikleriniz sağlıklıdır. Sıhhatleri yerindedir, keyiflidir. Öncelikle hepinize güzel, keyifli bayramlar diliyorum. Bunu da hemen zaten Arife günü çektim. Bu gece montajlayacağım. Muhtemelen ya bu gece ya da belki de yarın bayramın ilk günü yayında olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Jüpiter'i anlatacağım size. En sevdiğim konu. Yani ben biraz daha artık keyifli keyifli konulardan bahsetmek istiyorum. Simyadan bahsetmek istiyorum. Zaman zaman ezoterik bilgiler vermek istiyorum size. Astrolojinin de bir sürü alt alanları var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Sadece astrolojiyle sınırlı kalmak istemiyorum. Bunu da fark ediyorsunuzdur. Kariyerimde de biraz böyle aşama aşama bir değişime gidiyorum. Ama tabii ki de size astrolojiye dair de bilgiler, tüyolar önemli olan noktalarda vermeye devam edeceğim arkadaşlar. O yüzden bugün buradayım. Jüpiter balığa geçiyor. 14 Mayıs'ta Jüpiter Balık burcuna geçiyor ve 28 Temmuz'a kadar burada kalacağı için biraz nefes alacağız. Kimler nefes alacak? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Önemlidir. Jüpiter astrolojide bolluk, bereket, vicdan, ahlak, yazılı olmayan kurallar demektir. Satürn yazılı kurallardır. Kanunlar, devlet, otorite. Jüpiter ise toplumsal ahlak kurallarıdır.
İşte vicdanımızdır. İşte herkesin kendi kalbinin ekmeğini yemesidir. Ne demiş Seda ablamız? İşte Jüpiter Balık'ta bu çalışıyor. Herkes kendi kalbinin ekmeğini yiyecek bu 2 aylık süreç içerisinde. Aslında 2022'nin biraz ön izlemesini de göreceğiz. Tabii arada tutulmalar var. 2 tane tutulma var. Çok önemli bu seneye dair. Bu senenin ilk tutulmasını yaşayacağız. İlk ay tutulmasını. Mayıs ayının sonunda onunla ilgili konuşuyor oluruz. Haziran başında, 10 Haziran'da yine çok önemli bir güneş tutulması var İkizler Burcu'nda. Onları konuşacağız. Ama şimdi sahneye Jüpiter çıkıyor ve diyor ki bu dönem içerisinde, bu 2 aylık dönem içerisinde 14 Mayıs'tan neredeyse 2-2,5 aylık bir dönem. Temmuz sonuna kadar ahlaklıysan, vicdanlıysan, merhametliysen, toplumsal ahlak kurallarına, sözlü kurallara uyuyorsan ben sana ödüller getiriyorum. Sen nefes alacaksın, rahatlayacaksın diyor. En çok da kimlere diyor, hangi burçlara diyor? Balıklara, yengeçlere, akreplere, boğalara, oğlaklara oldukça şans ve fırsat getirecek bir dönem. Ama dediğim gibi şimdi mesela bu süreç içerisinde bazı balık burçlarının foyaları da ortaya çıkabilir. Çünkü ahlaksızlık yapmıştır. İşte birinin canını acıtmıştır, dedikodu yapıyordur, birilerinin kuyusunu kazıyordur, vicdani muhasebesinde sıkıntı vardır. Onlar da çok hızlı bir şekilde, çünkü çok acayip bu, elimizde olmayan, çok tanrısal işleyen bir şeydir Jüpiter. İçten içe, çok alttan alta, çok derinden derine işler. Bu dönemde ahlaksızlık yapan, vicdansız olan, merhametsiz olan insanların da bu burçlarda bile olabilir, kötü karmalarını çok hızlı bir şekilde ödeyeceklerini görürsünüz ki 2022'de Jüpiter balığa geçtiğinde yaşayacaklarımızın ön izlemesi olacak. O yüzden çok kıymetli bir döneme giriyoruz. 14 Mayıs Cuma'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Cuma'dan itibaren bu enerji başlıyor. Daha iyimser, daha vicdanlı, daha şefkatli, daha merhametli, daha fazla insanlara yardım etmemiz gereken bir döneme gireceğiz bu enerjiyi çalıştırmak adına. Çünkü Jüpiter hem bereketimizi etkiler, hem ilahi korumadır, çok büyük korumadır, tanrısal korumadır. Hani bazı insanlar vardır ya, dört ayak üstüne düşer. Ya bu ne oldu şimdi, yine dört ayak üstüne düştü, ne kadar şanslı. O insanların genelde Jüpiterleri çok güçlü bir burçtadır. Mesela balıktadır. Size Jüpiter'in hangi burçlarda güçlü olduğundan da bahsedeyim. Balıkta çok güçlüdür. İlahi akışta çalışır. Mesela benim Jüpiter balıkta. Orada daha böyle üst bilinçten çalışıyor ve hakikaten de hayatım boyunca ne yaşarsam yaşayayım bir şekilde ilahi olarak çok hızlı bir koruma ve öyle olaylarla karşılaştım. Ama biraz da işte bu kişinin kendi vicdanını, muhasebesini, vicdani muhasebesini doğru yapmasıyla alakalı. Jüpiter'i balık olanlar doğum haritalarında, yani bu dönemde güzel ve şanslı etkileneceklerden. Jüpiter'i balık olanlar, Jüpiter'i akrep olanlar doğum haritanızda. Jüpiter'i yine Yengeç olanlar, Jüpiter'i boğa olanlar, bu süreçten, Jüpiter'i oğlak olanlar bu süreçten daha mükafatla ayrılabilirler. Dediğim gibi sadece geçmişte neler yaptınız? Hani ona bağlı bir şey bu. Yani yaptıklarınızın ödülünü ya da yaptıklarınızın ilahi karşılığı olan bedellerini de ödeyebilirsiniz. Herkesin kendi vicdani muhasebesini yapacağı bir dönemden bahsediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ay pardon. Zorlayacakları, yani hangi burcu zorlar, biraz bunlardan da bahsedeceğim size. Mesela Başak burçları için biraz zorlu bir süreç olabilir ya da haritalarında çok fazla Başak'ta gezegeni olanlar var ise bu haritaları nasıl inceleyeceğiz Elvan hocam, ne yapacağız derseniz internette ücretsiz siteler var. Oralardan girerek haritanızda hangi gezegen nerede bakıp böyle elinize bir kağıtla alırsanız ve beni dinlerseniz ufak ufak da bir astroloji tüyoları, astroloji dersi de olur size, böyle minik bir fragman olur. En azından daha da faydalanabilirsiniz. Başaklar, çünkü Başaklar böyle çok ilahi sisteme inanmaz. Daha böyle şeydir, hesap kitap üzerinden, daha mantık üzerinden, madde üzerinden gider ya. Jüpiter Balık bu dönemde şunu diyecek. Bir şeyler olurken hayatında haksızlıklar, adaletsizlikler, yanlışlar, ilahi akışa ve ilahi düzene güven. Sen doğruysan sana en doğrusu, en hayırlı, en güzel zamanda gelecek. Yani akışa inanmak, akışa teslim olmak, teslimiyetçi bir ruh haline ihtiyacımız var. Ama Başaklar bunu çok beceremeyecekleri için bu dönemde sorun yaşayabilirler. Yaylar yine yaşayabilir çünkü yaylar da genelde kendi neyse doğruları, dogmaları ona inanırlar. Bu orada biraz problem çıkartır ve ikizler burçlarına problem çıkartır. Kendileriyle ilgili, başkalarıyla ilgili yanılsamalar, ego savaşları, Jüpiter egoyla da alakalıdır. Mesela Jüpiter'in sert açıları egomuzu doğru kullanamamak, kibir, yanlış bilgi, bunların hepsi Jüpiter'le bağlantılı. Bu dönemde egolu olan, kibirli olan, insanlara yanlış bilgiler aktaran, ahlaksızlık yapan, vicdansızlık yapan, namussuzluk yapan, çalan, çırpan, toplumsal ahlak kurallarına aykırı davranan herkesin tek tek birinin ipi, yani birinin ipini biri kesmeyecek. Onların ipini ilahi düzende böyle tıkır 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 bir şekilde değiştiğini görebilirsiniz. Ama tabii ki de bu ufak bir fragman. Mayıs'tan Temmuz'un 28'ine kadar sürecek. Sonra retro yapacak. Haziran sonunda retro yapacak Jüpiter. Retro hareketiyle balıkta kalacak. Temmuz sonunda ise tekrar kovaya dönecek. Zaten şu an mesela şu dönemde yaşadığımız İsrail'de yaşanan çok korkunç ve çok insanlık dışı olayların sanmayın ki yanlarına kalacağını hiç kimsenin. Kalmayacak. Yani karma öyle bir şey ki Bir sonraki hayata bırakmıyor. Bu hayatta çatır çatır, fitil fitil burnundan getiriyor. Bu devletlerin de, yönetimlerin de, her şeyin fitil fitil burnundan getirebiliyor. İnsanlık suçu işleyen her şeyin, herkesin bir şekilde ilahi sistemde eleneceğini de görebileceğiz. Ama şu var. Sonra Jüpiter Kova'ya geçecek 28 Temmuz sonrasında tekrardan ve özellikle şu dönemde, şu günlerde yaşadığımız, kolektifte de yaşanan çok acı verici olaylara tekrardan bir üzerinden geçecek. Orada başka dengeler değişebilir. Bambaşka olaylar yaşanabilir. Ama kesinlikle yapılan haksızlığın ya da insaniyete sığmayan kararların çok daha geri dönüşü ağır bedeller ödeteceğini göreceğiz. Hepimiz göreceğiz. 2022'de de işte bu fragmanda neler izlediysek o Jüpiter balıkla da Jüpiter balığın artık tamamen balık burcuna geçmesi, Kova'ya geçecek. Kova'dan tekrar sonrasında ilerleyecek. 2021 sonunda balığa geçecek ve 2022 yılı boyunca Jüpiter balıkta kalacak. İşte o dönemde esas ak koyun, kara koyun ortaya çıkacak. İlahi cezalandırma, ilahi sistemin çok hızlı işlediğini göreceğiz. Bir de bu dönem Jüpiter dinle de alakalıdır. Dini sömürü, dini konularla ilgili kaosların yaşanması, inancın sömürüsü, inanç üzerine yapılacak manipülasyonların çokça olacağı bir süreç de olabilir. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Tüm kolektifte bunları deneyimleyeceğiz. Diyorum bireysel anlamda da dediğim gibi şanslı, vicdanı olanların, ahlaklı olanların, ilahi adalet bekleyenlerin şanslarının hızlıca döneceği bir süreç olabilir diyorum. Ve gelelim her burcu nasıl etkiler bekliyor. Sıra sıra burçları da anlatayım bu Jüpiter balığın 2,5 aylık sürecinde. Koçlar için sevgili Koç burçları, bilinçaltı, zihinsel konular, korkular, endişeler, anksiyeteler, her ne varsa bilinçaltına dair, gizli düşmanlıklara dair çoğu konunun açığa çıkacağı ve şifalanacağı bir dönemdesiniz. Gizli saklı ne varsa onların artık böyle tıkır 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 önünüzden gideceği bir süreç sizi bekliyor diyelim. Yani Jüpiter balık hangi evinizdeyse o evle ilgili şifalanma getiriyor aslında, ilahi yardım getiriyor diyebiliriz. Bir de bereket alanımız da çok açacak. Yani iş konusunda evet önümüzde bir Merkür Retrosu var ama iş konusunda size tavsiyem Jüpiter balık dönemini iş kurmak adına kullanabilirsiniz. Bereketli olur efendim. Geldik boğalara. Sevgili boğalar için aşk, ilişkiler, birliktelikler, çevreden ve arkadaşlıklardan yana gelecek destekler söz konusu olacak. Jüpiter'in boğa seyriyle birlikte oldukça şanslı yıldızlarının parlayacağı, sosyalleşecekleri, çevrelerinden destek alıp şifalanacakları bir dönem içerisine girecek boğa burçları oldukça olumlu ve güzel etkileyecek diyebiliriz.
Geldik ikizler burçlarına. Şimdi ikizleri birazcık böyle sendeletebilir. Ego savaşları içerisine girmek, zaman zaman kendi güç savaşları içerisine girmek, gereksiz kibir, bilgide yanlışlık, eksiklik gibi şeyler söz konusu olabilir. İş ve kariyerle ilgili zaman zaman şifalanma, destek, büyüme getirecek. Oraları değerlendirmeye bakın. Fırsatlar gelecek önünüze ama fırsatları göremeyebilirsiniz. Uyarıyorum. Bu 2-2,5 aylık süreçte ne olur fırsatları değerlendirmeye bakın. Geldik yengeçlere. Yengeçler için de çok keyifli bir süreç ve dönem. Taşınma, ev işleri, yolculuklar, seyahatler, yabancı ülkelerle ilgili bir takım işte planları varsa bunların yapılması, eğitimler, mahkemelerle ilgili konularda oldukça olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Tanrısal destek alacağınız şanslı bir süreç diyelim bu alanlarla ilgili. Aslanlar için krizler, yaşadığınız krizlerden şifalanarak ve güçlenerek kalkacağınız bir dönem. Maddi kaynaklarınızın artacağı, başkalarından gelen paraların artacağı bir diyelim ki Aslan Burcu'nun miras davası var, mahkemesi var. Bununla ilgili olumlu gelişmelerin yaşanacağı bir dönem. Ortaklaşa işler ve işbirliklerinden kazanç elde edebileceğiniz bir dönem. Bir de ameliyat olan aslanlar varsa ameliyatlarınız çok böyle hızlıca, şifalı, başarılı bir şekilde geçebilir ve sağlığınıza kavuşabilirsiniz. Geldik aslanlardan sonra başaklar. Başaklar için bu süreç zaman zaman onları da hani ikizler gibi biraz ahlaki ve vicdani olarak arada bırakabilir. Ortaklıklar, birliktelikler, evliliğe dair konuların gündeme gelmesi ve bunların bir sürece, belki de işte evlenmeyi düşünüyorsunuz, bir partneriniz var, ne zaman evleniriz, işte o süreç ne zaman başlar, büyür gibi konular gündeminizde olacak. Bunun dışında bekar olan Başak Burçları için hayatlarına uzun vadeli, uzun soluklu çıkabilecek birine işaret edebilir, bir partnere işaret edebilir. Onlar da çevrelerinden, birlikte oldukları insanlardan, ortaklıklarından yana yardım görecekler. O yardımları gerçekten iyi analiz edin ve değerlendirmeye bakın. Geldik Başaklardan sonra terazi burçlarına. Teraziler özellikle bu dönemde sağlıklarıyla ilgili şifalanacakları, uzun süren sağlık problemleri varsa bunların çözüme ulaşacağı bir süreç yaşayacaklar. Diyet, zayıflama ile ilgili konularınız gündeminizde olacak ve çok hızlı bir şekilde verebilirsiniz, kilo verebilirsiniz. Bunun dışında da size yardımcı olan insanlarla ilgili yanınızda işte işinizi yapan, yardımcı olan, birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili de destek alacağınız bir dönemden bahsedebiliriz. Geldik terazilerden sonra akrep burçlarına. Akrepler için de şanslı bir dönem demiştim hatırlarsanız.
Yayının başında. Akrep burçları için özellikle de aşk, ilişkiler, birliktelikler, sevgi gibi konular, aşk, meşk, love işleri güzel gidecek bu dönemde. Bayağı kısmetleri açılacak. Gözlerini dört açsınlar. Çok eğlenecekleri, enerjilerinin yükseleceği, şan şöhret yolunda ilerlemek isteyenleri varsa onların adını böyle gani gani duyacağımız bir süreç başlıyor akrep burçları için. Çocuk sahibi olmak isteyen akrepler için de doğru zamanlama diyebiliriz şu 2,5 aylık döneme. Geldik akreplerden sonra yay burçlarına. Yaylar ev ve aileye dair sorunlar varsa bunları çözebilirler. Fırsatlar çıkacak. Zaman zaman o fırsat ve şansları kendi fikirlerine ters diye geri tepebilir o fırsat ve şanslar. Yani kendileri geri tepebilir, yapmasınlar. Ellerine geçen fırsat ve şansları değerlendirsinler. Ev alım satımı, ev değişimi, bulundukları eve dair bir şifalanma, işte o evin tasarımının yapılması ya da çok daha güzel bir eve geçme gibi süreçler söz konusu olabilir. Aile bireylerinin sağlığıyla ilgili de güzel gelişmeler sizleri bekliyor. Ya da aile bireylerinden yana bir takım sıkıntılarınız varsa bunların çözüme ulaştığında bu süreç içerisinde görebilirsiniz. Yaylardan sonra gelelim Oğlak burçlarına. Oğlaklar taşınma işi, seyahat, yolculuk, kardeşlerinize dair endişelendiğiniz konuların toparlanması, akrabalardan yana destekler, kardeşlerden yana destekler söz konusu. Bu dönem bayağı yerinizde durmayacaksınız. Oğlak burçları çalışmayı çok sever ama bence tüm yıl çalıştılar ve bu dönemde oldukça hareketli, seyahat halinde geçirecekleri bir sürece işaret ediyor. <clears throat> Özellikle şu kısıtlamalar kalktığında Oğlak burçlarını tutamayacağız arkadaşlar. Geldik Oğlaklardan sonra Kova burçlarına. Kova burçlarının cepleri para dolacak. Yani bu Jüpiter balık en aslında böyle güzel etkileri Kova burçlarına yapacak gibi gözüküyor maddi olarak. Şanslar, fırsatlar, finansal anlamda zorlandıkları süreçler varsa bunların artık sona ermesi, maddi olarak bir borcu bitirme ya da birilerinden destek alma, paralarında artış yaşanabilir. Bu dönemde özellikle şimdi size her burç için ritüeller falan da vereceğim bu dönem içerisinde. Mesela size tavsiyem 14 Mayıs itibariyle Jüpiter balığa geçtiğinde, ki boğa yeni ayı da etkin hala, bereket ritüeli, şans ritüelini yapabilirsiniz. Yine aşk ritüelini akrep ve boğalar yapabilir. Para ritüelini aslanlar ve kovalar yapabilir. <clears throat> Yine balıklar ve başaklar da yapabilir. Diğer burçlarda yine Jüpiter balığın enerjisi çok yüksek ve çok güçlü olduğu için bence bu cuma bir şeyler yapın. Hatta evlerimizdeyiz. Ritüelleri alma fırsatı olmayan arkadaşlar için Eğer evinizde varsa, çünkü defnedir bereketi sembolize eden. Defne yaprağı yakarak evinizde bir gezdirin, onun bereketini hayatınıza çekin, cüzdanınızın içine bir tane defne yaprağı tutun, bulundurun. Yine doğal taşlardan, şimdi balığı da anlatacağım, merak etmeyin, en son balıktayız ama mesela şu, ben çok severim bu doğal taşı, Labradorit taşıdır, böyle açık mavi, koyu mavi, şöyle şu şekilde ışık hüzmeleri vurur böyle güneş ışığına tuttuğunuzda. Bu Labradorit kolyeyi Jüpiter balık seyri boyunca takabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Çok ilahi korumadır ya Jüpiter balık. Hem o ilahi korumayı destekler, hem de size ruhen daha huzurlu, daha keyifli bir sürece geçmenize dair destekleri olur. Hem bu kolyeden, yani Labradorit kolyenin birkaç formu var. Şimdi linklerini de bırakacağım. Onları kullanabilirsiniz. Doğal taşları da çünkü astrolojide eksik elementleri, eksik enerjileri tamamlamak adına kullanıyoruz. Bir de sitrin taşını yine bolluk bereket için yeşim taşını kullanabilirsiniz. Bunlar hep bolluk, bereket, mutluluk, sağlık, neşe gibi Jüpiter'in desteklediği konularda bize yardımcı oluyor aslında. İyi, keyifli gelir bu doğal taşlar. Enerjinizi de yükseltir bu alanda. Dediğim gibi kovalara para geliyor. Balıklara gelelim. Jüpiter balıkta, Jüpiter sizin burcunuza geçiyor. Hele 2022'de inanılmaz ama 2021'de işte o 2022'nin fragmanını göreceksiniz. Şimdi Mayıs, 14 Mayıs itibariyle sevgili balıklar, kendinize dair atmak istediğiniz adımlar, şans, fırsat, büyüme, çok büyük bir yaratım enerjisi, çok büyük bir gücün içerisinde hissedeceksiniz kendinizi. Gerçekten de ilahi anlamda doğru olan, vicdanlı olan, insanlara, canlılara vicdanlı davranan ve Jüpiter'in temsil ettiği ahlak yasalarına uyan her balığa inanılmaz şans ve fırsat getirecek. Dört ayak üzerine düşeceğiniz, kendinize dair yapamadığınız konuları hayata geçirme fırsatınız olacak efendim. Evet, Jüpiter Balık böyle keyifli videolar çekmek istiyorum sizinle. O yüzden bir YouTube'a uğradım, bir bayram ziyareti yaptım. Bayramınız kutlu olsun, keyifli olsun. Hepinizi çok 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 seviyorum. Tabii ki de kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, paylaşıp yorum yapmayı ihmal etmezseniz ben de Jüpiter Balığın geri dönüşünü almış olurum. Sevgiler, saygılar, iyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.